2014'teki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz nedir?
Yolsuzluk yapmaması.
2014'teki yeni belediye başkanından talebimiz halkı çok iyi dinleyecek. Halkın çok sorunları var. Halkı dinlerse sorunlar çok kolay çözülür.
Valla şu ana kadar olan çalışmaları çok güzel. Fakat yolsuzluk olmadığı sürece, ki son yolsuzluklar bayağı etkiledi diye tahmin ediyorum ben. Ama Topbaş hakkında böyle bir şey duymadım. İnşallah bir daha olmaz. Gayet iyi bir belediye başkanı diyebilirim.
Ne bileyim ya, yalan söylememesi, görevini iyi yapması ya. Başka ne diyebilirsin yani? <laughs> İyi çalışması.
2014'teki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz nelerdir?
Öncelikli talebim nelerdir? Nasıl olsa kendi bildiklerini yapıyorlar. <laughs> Bence bizim taleplerimiz havada kalıyor.
Engelliler için kaldırımları biraz düzeltebilir mesela. Yollar bozuk. Yolları düzeltebilir yani. Fazla farka gerek yok. Millet zaten oturuyor, geziyor yani.
2014'teki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz nedir?
Hayırlı hizmetler. Başka ne olacak?
İstanbul'a daha güzel, daha yeşillik, daha ormanlık, daha temiz hava rica ediyorum.
2014'teki yeni belediye başkanınızdan öncelikli talebiniz nedir?
Belediye başkanından öncelikle bu çevre gürültüsüyle alakalı bir şeyler yapmasını bekliyorum ben. Çevrede çok fazla otopark olarak kullanılan sokaklar var. Ve burada ciddi ciddi kavgalar bile söz konusu oluyor. İkinci bir isteğim de ilçe içinde giden minibüslerin hatlarında çok fazla gürültü yaptıklarına şahit oldum. Yine gürültüyle alakalı. O kişilerin kendilerine itiraz eden insanlara silah çektiklerine bile şahit oldum ben. Evet. Orada artık bir mafyalaşma mı var bilemiyorum ama buna dikkatli yönelilmesi lazım bence.
Vallahi önce talebimiz biraz daha güzel çalışması. Artı bir de bu minibüslerin biraz daha, ben de minibüsçüyüm gerçi ama bu şekilde değil yani. Ben biraz daha centilmence davranıyorum. Biraz daha böyle sakin, yolcuya karşı filan centilmenlik diliyorum yani.
Benim talebim servis otobüslerinin, servis araçlarının plakalarının teyit edilmesi, dondurulmasını istiyorum. Çünkü çok zor şartlar altındayız. Zor şartlar yaşıyoruz yani. Bir an evvel donup bizim de durumumuzun normal olmasını istiyoruz yani. Tek isteğimiz budur.
2014'teki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz nedir?
Belediye başkanından talebimiz Halka inmesini istiyoruz. Yani sokaklarda dolaşsın, vatandaşlarla birebir ilgilensin, yaptığı işleri gelsin yerinde görsün. Yani müteahhitlerin yaptığı işleri gelsin takip etsin. Yapılan yerler, kaldırımlar tekrar tekrar sökülüyor. Halkla iç içe olsun. Yani böyle sıcak odalarında, klimalı odalarında oturmasın başkanlar. Gelsinler, mahalle mahalle, sokak sokak gezsinler. Vatan bir işe gidip gelirken esnaflarla sohbet etsinler. Pazara gitsinler. Yaptığı işleri vatandaşlara anlatsınlar. Memnun musunuz? Neler bekliyorsunuz? Ne hizmetlerimizi bekliyorsunuz? Hangi hizmetlerimizi beğenmiyorsunuz diye insanlara sorsunlar. Yani öyle odalarında seçildikten sonra oturmakla, imza atmakla olmaz bu işler.
Fazlasıyla beğeniyorum. Çünkü çok güzel bir çalışma yapıyor. Yaşlılara, gençlere, herkese şahane bir çalışma yaptı. Maltepe'yi çok güzel düzenledi. Gayet güzel oldu. Yeni bir belediye başkanı düşünmüyorum. Olan belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili olarak onu seçeceğim. Allah nasip ederse.
Valla çalışmak, halk için çalışması. Ve dürüst olması. En önemlisi bu.
Vallahi kolay ulaşım. Onun dışında bir problem yok.
Talebimiz yani halka hizmet etmek. Yani çevreyi düzenlemek. Yani öyle talebimiz o kadar yani. <laughs>
Kentsel dönüşüm istemiyorum. Ben Başıbüyük'te oturuyorum. Bizi evlerimizden atmasın. Engelli çocuklara yardımcı olsunlar mesela, buyurun. Al. Hiçbir şeylerini görmüyorum. Her şey, bütün vaatleri veriyorlar. Ama sonuç geldikten sonra kimseyi tanımıyorlar. Çok üzgünüz yani. Yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Çevre temizliği iyi bir şey. Ama şimdi belediye başkanı da yapıyordu ama E5'in üstünde keşke daha yapsaydı daha güzel olurdu. Biz E5'in üstünde oturuyoruz. Daha sevinirdik. Ama şimdi gelen belediye başkanı olsun veya belediye başkanı yardımcısı olsun, halkın içine gezse, halkın fikrini alsa daha güzel olur. Ama gezmeyince halk ne yapsın ki?
2014'teki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz nedir?
Valla ben Maltepe'de oturuyorum 10 yıldan beri. Belediye başkanımızdan talebimiz daha güzel bir Maltepe, daha yaşanılabilir bir Maltepe olması için. Yani şu ana kadar yaptığı hizmetleri de gayet güzel, beğeniyorum. Ya bundan sonra devamını diliyorum seçildiği takdirde.
Hiçbir talebim yok. Öncelikli talebim İstanbul trafiği.
Öncelikle talebimiz yani biraz daha düzen, çevre düzenine önem vermesi. Yani ne diyeyim sana, yani otoparklarını iyi yapması. Ondan sonra ne diyeyim sana, aklıma başka bir şey gelmiyor da yani şey olarak.
Yani Maltepe için ne gerekiyorsa onu yapmasını istiyoruz yani.
Vallahi çalışması çalışmak, çalışmak, çalışmak istiyoruz. Başka bir şey istediğim yok.
Çok memnunum. Allah razı olsun. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Başka da başka tanımıyorum.
Talebimiz bize yer göstermesi. Başka bir şey değil yani. Bir de çalışması.
Maltepe'mizin güzel olması, bizlere güzel şeyler yapmasını isteriz.
Aynen öyle. Maltepe'nin daha güzel olmasını isteriz.
Daha güzel olmasını. Gerçi güzel, çok güzel oldu da daha da güzel olmasını isteriz.
2014'teki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz nedir?
Maltepe'de sosyal kültürel alanda faaliyetlerin devam etmesi, daha temiz bir çevre, insanlarımıza daha duyarlı, çevreye ve doğaya daha duyarlı bir belediye başkanı bekliyoruz.
Ama ben Maltepe'nin sorununu biliyorum. Bir dönem oturdum. Maltepe tren istasyonu var ya, oraya su basıyor. Her dönem basar yani. Bundan önceki belediye de bir şey yapmadı. Mustafa Zengin'den de bir şey görmedik yani. Aynı şey.
Aynen, ben de katılıyorum.
Hizmet, başka ne arzu edeceğiz ki? Ama halkın yararına olması gerekir tabii. Yapamadıkları birçok şeyler var daha Maltepe'de. İlk önce sahilin halka açılması, öyle değil mi? Biz çocukluğumuzda Maltepe sahilinden denize giriyorduk. Şu anda 1 kilometre mesafeden denize bakar hale geldik. Bir an önce onların sonuçlanmasını bekliyoruz tabii haliyle.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Çok önemli bir şeyim daha var ama söylemeyeceğim onu. Neden söylemeyeceğim? Çünkü ben Maltepe'nin yerlisiyim. Maltepe'nin sahilinde daha önceden belediyenin olan bina denizin içine böyle girikti. Sonradan dolduruldu deniz. Halka açık bir yerde orası. Fakat askeriye 1960 ihtilalinden sonra askeriye eline alınmış. Oranın tekrardan belediyenin alıp halka açılmasını rica ederim.
2014'teki yeni başkanımızdan güzel çalışması, ne bileyim işte yapılacak işler yapılması.
Valla şu ulaşım olabilir, trafik sorunu olabilir. Ne olabilir? Akşamları gezebileceğimiz, ya ben Kartal'da oturuyorum, Kartal Belediyesi için konuşayım. Akşamları ailemle ve çocuğumla aşağıda inip oturabileceğim yer, gezebileceğim yerler. Yani dolaşamıyoruz, bir kırtasiyeye bile giremiyorum, öyle söyleyeyim. Çok meşhur bir kırtasiyemiz vardır. Tabii ki bu herkesin fikri ayrıdır ama ben oraya çocuğumla giremiyorum. Yan tarafı komple sokaklarda içki içen kişiler. Belediye başkanımızdan bunlara bir çözüm bulmasını, bu heykellerden biraz daha arınmak istiyoruz. Ya putlaşmak istemiyorum. Ha, kendi adıma konuşayım ben. Kartal Belediyesi'nden bunları bekliyorum. Yeni gelecek arkadaşımızdan, belediye başkanımızdan bunları talep ediyorum.
Rahatlık, huzurluk, düzen. Trafiğin düzeni. Çok kalabalık. Bütün her şey dükkanların önünde hepsi Yer dışarıdalar yani. İnsan yürüyemiyor rahat rahat. Onu talep ediyoruz.
2014'teki yeni belediye başkanından öncelikli talebiniz nedir?
Vallahi abla önce şu Maltepe'nin önce bir gelişmesi lazım. Hem trafik hem insan yayaları, bak gördüğünüz gibi sıkış pıkış gidiyoruz. Artı trafik, burada araçlar park ediliyor. Orada bir sıkıntımız var. Başka hani diyecek bir şey de bulamıyorum abla. En çok özellikle trafik. Başka bir şey istemiyorum.
Öncelikle talebim ne bileyim daha temiz, daha güzel bir çevre istiyorum mesela. Böyle parkların bol olduğu olabilir. Hani ama daha temiz ve daha güzel bir çevre istiyorum. Daha derli toplu.
İyi idare etsin, razıyım. Öncekinden memnunduk. Bunu bilemem.
Açıkçası bu parklar, şeyler falan ben çok gereksiz buluyorum onları. Bayağı bir o konuda şey yapıldı 2013'te. 2014'te hani bu tarz park olaylarına değil de daha çok yol, bu şey var, yüzme falan bu tarz tesisler yapılmıştı. Onların daha çok yapılmasını bekliyorum.